Hem güzeller hem de yetenekli. Hem komikler hem de başarılı. İşte Türkiye'yi güldüren kadın oyuncular ve o oyuncuların rolleri.
Demet Akbağ'ın Hükümet Kadını.
Askerliğini yapmış mısın yavrum?
Gupse Özay'ın Delihası. Ezgi Mola'nın Kocan Kadar Konuşu. Büşra Pekin'in Bayi Toplantısı.
Adınız neydi?
Adem Ballı.
Her neyse. 3 gün sonra Adem Bey aynı kişi olmayacak.
Sizleri kahkahalara boğan Türk kadın komedyenlerin güldüren film sahneleri. Demet Akbağ ile başlıyoruz haberimize. Zira içlerinde en ustası o. Usta oyuncunun Ata Demirer'le birlikte rol aldığı Eyvah Eyvah serileriyle başlıyoruz. İşte serinin filminden bir sahne.
Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı.
Yeter oldu şimdi de.
Senden ötürü. Senden ötürü.
Ulan daha yeni geldin. Artistlik mi yapıyorsun sen burada şimdi?
Dur bakayım, dur dur dur. Ne diyorsun Hüseyin?
Abla sen bu şarkıyı bu tondan oku. Allah benim belamı vermesin. Sertab'ın tonundan yapıyor sana. Sen soprano musun? Altosu ben anladım seni. Vallahi bak bu tondan sabaha kadar Manisa tarzları gibi bağıttırır seni bu. Çal bakalım ladan çatlayacak mı kadın? Çal bakalım ladan çatlayacak mı? Çal. Gir bakalım ritim gir.
Tamam yap bakayım yap.
Serinin ikinci filminde de Demet Akbağ ustalığını konuşturmuş ve yine herkesi kahkaha krizine sokmayı başarmıştı.
Sana da yazıklar olsun Müjgan. Yaşım da geçiyor. Sevemem ben artık kimseyi.
Yok canım, yoktur öyle bir şey, ben sanmıyorum ya. Ay deniz soğuk mudur acaba ya?
Serinin üçüncü filmi de en az ilk ikisi kadar ilgi gördü. Demet Akbağ orada da Demet Akbağ'dı.
Sahnede çok yoruluruz. Her şey mükemmel olmalıdır. Ah arkadaşlar. Ama şu an için hiç müsait değilim. Teşekkürler.
Aldı yürüdü kadın be.
Teşekkürler. Her zaman hazır olmalısınızdır. Bazen alışverişte bile. <laughs> Ama evime geldiğimde her şey geride kalmalı. Benim böyle bir evim var.
Demet Akbağ'ın hükümet kadın filmlerini unutmak mümkün mü peki? İki filmde de oyunculuğunu konuşturmuştu Akbağ.
Askerliğini yapmış mısın yavrum?
Yapıyorum.
Fark ettim. Evet. Hayırlı tezkereler olsun.
Her filmiyle milyonları güldüren kadın Demet Akbağ, 2018 yılında Hedefim Sensin'le çıktı karşımıza. Ata Demirer ve Gonca Vuslateri ile paylaştı başrolü.
Nadir Usta mıydı bu?
Efendim ismim Zekeriya Taş'tan. Zekeriya Usta.
Çiğ börek yapıyor mu?
Yaparız.
Ben yapmıyorum.
Allah!
Bak kimselere söylesen öldürürüm vallahi seni.
Allah aşkına bu ani hareketleri yapma bana abla. Bu nasıl bir şeydir, sürekli değişiyor ruh halin. Gündüzleri köylü bacı, geceleri Suzan Avcı.
Pervaneler gibi ateşlerde döne döne yanacaksın.
Zaten o ateş yüzünden gelmedin mi o bahçeye?
Yetkin Dikincilerle başrolü paylaştığı Nadide Hayat filminde ise ilerleyen yaşına rağmen üniversiteye kaldığı yerden devam etmek isteyen bir kadını canlandırmıştı usta oyuncu.
Evet, bugünkü taze dolumuz Nadide Hanım. Bakalım Nadide Hanım bundan sonra ne yapacak?
Süper şeyler yapacağım, yapabilirim ben. Günaydın. Ay.
Nadide Hanım!
Karate judoya falan da yazdıralım seni.
Merak etme, ben kursa gitmeden de döverim seni.
Anne sen çok mu kolay zannediyorsun bu işleri? Bu yaştan sonra bunları yapabileceğini mi zannediyorsun?
Allah! Yavaş bir yavaş.
Siz kimsiniz? Nadide ben hocam.
Yani?
Yine hoca işte.
Demet Akbağ'ın Zafer Algöz'le başrolleri paylaştığı Görevimiz Tatil filmi de izleyiciyi kahkahalara boğmuş, ünlü oyuncu bu filmde de ustalığını konuşturmuştu.
Tabiatla ilgilenin biraz. Allah Allah, zaten o akıllı telefonu icat edeni bir bulsam suratına tüküreceğim.
Anne öldü adamcağız.
İyi çocuğum da Allah taksiratını affetsin, tamam. Ay anca sinirlendirmeyin beni. Aa vallahi cinnet geçireceğim şimdi, yakacağım bu karavanı. Haber olacağız 3. sayfalara.
Demet Akbağ'ın bir başka kahkaha dolu filmi de Haluk Bilginer'le başrolü paylaştığı 9 Kere Leyla filmi. Demet Akbağ, Leyla karakteriyle herkesi kahkahalara boğmuştu.
Tabii bunu sadece terapistiniz olarak değil, dostunuz olarak da söylüyorum. Leyla Hanım, en derin arzunuz.
Aa, tabii ki Adem'im.
Evlilikten sıkıldım ben.
Ne yapalım biliyor musun? Leyla'yı bekleyelim burada.
Adem. Adem.
Leyla, sen benim boşanmamı istiyorsun değil mi?
Evet, evet, evet.
Sırada Türkiye'yi en çok güldüren bir başka kadın oyuncu var. Deliha serileriyle Türk halkının kalbinde taht kurdu Gupse Özay. Aşkı da bu sette buldu. Barış Arduç'la iyi bir ikili olan Gupse Özay muhteşem bir performans sergiledi.
Çok memnun kaldım ben senden.
Nasıl anlamadım.
Yarın öğleden sonra halay çekmeye gidelim mi sen ben üçümüz?
Ne alayı ya?
Kadir dayımın düğünü var.
Gupse Özay çok yönlü bir oyuncu. Ancak komedi onun işi. İşte Özay'ın Merve Dizdar, Ferit Aktuğ ve Uras Kaygılaroğlu'yla birlikte rol aldığı Eltilerin Savaşı filmindeki performansı.
Takar mısın? Değil. Bana bak.
Ha?
Kaporta.
Salonda.
Kaporta. Ka.
La.
Por.
La port. La port ne abi ya?
Kaporta.
La port.
Çıkar şunu çıkar. Kaporta. Niye anlamıyorsun?
Kaporta de o zaman sen de.
Okusana.
Kaporta demiyorsun.
Ağzına ya.
Bizde mi?
Geldik Görümce filmine. Gupse Özay bu filmde Buğra Gülsoy ve Eda Ece ile başrolleri paylaştı.
Ay ablasının bir tanesi, şunun yakışıklığına bak ya.
Ablacığım, Deniz.
Aa, ay dur eğileyim biraz.
Çok pardon. Efendim İsmet Hanım. Buyurun buyurun, yok müsaitim ya. Bir aile yemeğine gidiyorduk da öyle önemli. Önemli değil. Yok. Buyurun buyurun, dinliyorum ben sizi. Ha, istediklerinizi yapmıştım. Tamam, bunları da ekleyeyim. Tamam, ben yarın o zaman hazırlayacağım. Tamam. Çok, çok teşekkürler, iyi akşamlar.
Eltilerin Savaşı filminden sonra ne yapacağı merak konusu olan Gupse Özay'ın Loğusa filmi de seyircinin beğenisini kazanan bir yapım oldu.
Onur yardımcı oluyor değil mi? Onur. Onur yani hem çok iyi baba hem çok iyi koca.
Hep aynı memeden emziriyorsun. Arada değiştir bir tane bunları.
Ay sen iyice çökmüşsün.
Anne oluşunu ve lohusalık sürecini filme yansıtan Gupse Özay, Burcu anne rolüyle seyirciyi güldürdü.
Karım normal.
Bizi bize yaşarken geldik oyun. Şöyle yapıyoruz. Hamamı ben yapıyorum. Allah Allah. İlayda organizatör mü oldu? Hamamı İlayda yapacakmış. Yapsın da görsün gününü. Bana ver.
Binnur Kaya, o da Türkiye'nin en iyi kadın komedyenleri arasında. Demet Özdemir ve Uras Kaygılaroğlu'yla birlikte rol aldığı Sen Kiminle Dans Ediyorsun filminde muhteşem performansıyla herkesten tam puan aldı.
Binnur Kaya, Mutlu Aile Defteri'nde yıldız isimlerle paylaştı rolleri. Yine muhteşem bir performans elbette.
Efendim?
Yok, ben size değil, kız İsmet'i.
Bu sizin galiba.
Ne yaptın Asuman? Kalbimi kırdın.
Yenge.
Ezgi Mola. Onu Celal'le Ceren filminde Ceren olarak izledik.
İyi günler abla. Ceren Sarsılmaz.
Evet benim.
Koliniz var.
Kimden gelmiş bu ya? Ne bu paket?
Hemen söylüyorum. Celal Manki.
İyi günler.
Abla karşı ödemeli göndermiş. Yani ücreti siz vereceksiniz. 47.90.
Ödemeli yollamış bir de.
Ezgi Mola'nın bir diğer filmi de Maide'nin Altın Günü. Altın Günlerinin şaşalı ismi Maide teyze rolüyle izledik Ezgi Mola'yı.
Kuru bu.
Ne kurusu ablam ya?
Kuru işte, görmüyor musun? Kuru.
Abla ne yaptın ya?
İkinci el mi bunlar? Vintage mı? Mahalleye haber salıyorsun. Günlere geri dönüyor.
Allah affetsin, çok çirkin ya.
Maide teyze.
Evet.
Yağmur ben.
Hangi Yağmur çocuk?
Kıvanç Tatlıtuğ ve Yılmaz Erdoğan'la birlikte rol aldığı Organize İşler Sazan Sarmalı filminde de Ezgi Mola iyi bir performans sergilemişti.
Sadece dış görünüşün değil, senin kalbin de güzel biliyor musun?
Sağ ol canımsın.
Ezgi Mola'nın kendini en iyi gösterdiği filmlerin başında geliyor Kocan Kadar Konuş serisi. Murat Yıldırım'la başrolü paylaştığı ilk filmde çok ama çok başarılıydı güzel oyuncu. Filmin ikincisi Kocan Kadar Konuş Diriliş de en az ilki kadar ilgi gördü. Ezgi Mola'nın bu filmdeki performansı da muhteşemdi.
Nefes alamıyorum. Hiç rahat değil bu.
Bir gelin rahat olmaz, güzel olur. Unutma canım. Sen Efsun musun?
Evet de siz kimsiniz?
Cavide, Cavide Ünler. Sinan'ın babaannesi.
Ben sevdim Cavide Hanım'ı.
Baba annesinin paşası.
Ezgi Mola komediye bir süre ara verdikten sonra 2025 yılında Giray Altınok'la Başka Bir Sen filminde oynadı ve seyircileri yine çok güldürdü.
Geçmişini, ailesini, sırlarını bilmediğim yüzlerce insanın yerine ölüyorum.
Çok memnun oldum.
Anne, baba iyi misiniz siz?
Paranız var mı bu arada?
Var.
O zaman bana biraz verebilir misiniz ya? Ben hiç para almadan çıktım da evden.
Vay kardeşim!
Sen gerçekten sağlıklı bir kişi değilsin ha.
Hadi işe gidiyoruz hadi.
İşe git. Ben işe gidiyorum. Aşkım ben şu an işe gidiyorum. Böyle güzel yuva dağılır mı ya? Çok güzel bir aile olmadı.
Kim olduğunun ne önemi var ki? O kişi olamadıktan sonra ne önemi var kim olduğunun?
Son dönemin başarılı komedyenlerinden Yasemin Sakallıoğlu da Zengo filmiyle milyonları güldürmeyi başarmıştı.
Moda insanın kendine yakışanı giymesi değil. Moda insanın kendi tarzının dışına çıkması Selma, anladın mı? Bak mesela leoparın üstüne zebra giyilmiyormuş. Hayır efendim, çok da güzel giyiliyor. En güzel kombinler de öyle yapılıyor. Bak öldürücü darbe, taşlı kemer. Resmen tek başıma Bakırköy'de modaya yön veriyorum ya. Arkamdan atıp tutuyorlar Zengo evde kaldı diye. E gelsin görsünler bakalım nasıl bir evde kalmışım.
Yasemin Sakallıoğlu başrol oynadığı ikinci filmi Mutluyuz'da İbrahim Büyükak'la kamera karşısına geçti.
Aramızda ne yaşanırsa yaşansın. Buranın en uyumlu çifti biz seçilmeliyiz, tamam mı?
Ezeceğiz.
Kız, otopsini zayıf göstermiş yalnız, güzel. Bana bak.
Hayır. Şov yaptırtmayın bize burada.
Komedi dünyasının başarılı kadınlarından Demet Evgar da Cem Yılmaz'la birlikte rol aldığı Yahşi Batı filmiyle tüm ustalığını göstermişti.
Yok, yok ben biliyorum bu hikayeyi. Biliyorum. Sen şimdi beni alıp götüreceksin, ne olacak? Büyükler beni istemeyecek, bir sürü tantana. Bir kere ağlayan nehre bırakıldım ben. Sen ne yapacaksın? Halice mi bırakacaksın?
Seni Halice bırakacak adamı Halice gömerim Suzan. 100 sene sonra Japonlar çıkaramaz onu. Bırak bu Doğu Batı savaşını. Doğu'nun iyi yanları da var.
Ne gibi?
Benim gibi.
Bıyıkların çok enteresan.
Demet Evgar'ın başka bir kahkaha dolu filmi de Sofra Sırları.
İşte ev hanımlarının en zor sorusu. Acaba bugün ne pişirsem?
Neslihan. Neslihan alo. Duymuyor musun ya? Uyuyor musun hala?
Yiyin. Çerkez tavuğu.
Haşla. Didikle. Hepsini at. Karıştır. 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 Sonra bir daha. Karıştır. Kızdır. Dök.
İşte bu.
İşte Demet Evgar'ın bir başka kahkaha dolu filmi Aile Arasında. Film Demet Evgar'la birlikte birçok usta ismi bir araya getirmişti.
Yani
şimdi bir nikah yeterden dilerdi ama.
Ne demek hemen nikah?
Bir damat bohçası, bir gelin bohçası olmayacak mı? Affedersiniz fakir gibi.
Baba ben bohça istemem ya. Kocaya mı kaçacağım sanki ha?
Türkiye'yi güldüren bir başka kadın oyuncu da Büşra Pekin. Çağlar Çorumlu'yla birlikte rol aldığı Kolonya Cumhuriyeti'nde First Lady olarak izlemiştik onu.
Ay ne oluyor aşağıda gürültü hep?
Yenge halk ayaklandı. Başkanın kellesini istiyor ya.
Pek onun kellesi. Şaşırdım Kolonya Cumhuriyeti. Bu adam değil mi? Bir sözünüzle başbakanı buraya getiren. Bu adam değil mi? Küçücük beldemizi ülke yapan.
Evet bravo.
Büşra Pekin'in yıldızlaştığı bir diğer filmde Murat Boz'la başrolü paylaştığı Hadi İnşallah filmi.
Hayatımın aşkı. Çocuklarımın babası. Babamın damadı.
Haniflex işinde acayip para var baba.
Torunlarımın dedesi.
Hanım!
Aradığım, istediğim her şey yanıma geliyordu işte.
Ünlü oyuncu filmde aşık olduğu hayalindeki adama ulaşmak için her yolu deniyordu.
Senin gibi vücuduyla barışık insanlara bayılıyorum.
Ay ay sen kanalın komiği misin ya?
Bence o da onu hiç sevmiyor. Bak hiç ondan tarafa bakmıyor. Şu an baktı ama iş için baktı.
Daha sonra Bayi Toplantısı filmiyle çıktı izleyici karşısına Büşra Pekin. Onur Buldu, İbrahim Büyükak ve Doğu Demirkol'la harika bir dörtlü oluşturdu güzel oyuncu.
Adınız neydi?
Adem Ballı.
Her neyse. 3 gün sonra Adem Bey aynı kişi olmayacak.
Kral hayatımda ilk defa elime bir kızın eli değdi.
Tamam, tamam.
Komedi dışında Dilberay filminde rol alan Büşra Pekin, Başkan filminde komediye geri döndü.
Evet, siz sevgili yavrularım. Canınız sıkılıyorsa benim de ayağım kaşınıyor.
Şebnem Bozoklu, başarılı oyuncu da en iyi Türk kadın komedyenler listesinde. Tatlım Tatlım filminde Gupse Özay, Büşra Pekin ve Aylin Kontante ile bir araya geldi. Ve film adeta Şampiyonlar Ligi gibiydi.
Siz de mi ekildiniz?
Evet, siz?
Ben de ekildim.
Uzun zamandır kimseyle bu kadar saçma bir konuyu akıcı bir şekilde konuşmamıştım. Nedense romantik geldi bana.
Bana da.
Nereden çıktın sen ya?
Ama biliyorsanız anlatmayayım ben bunu.
Neyi?
Anlatacağım fıkrayı.
Ya siz anlatmadınız ki ben nereden bileceğim?
Ya tam ortasında hatırlarsanız.
O zaman sen söyle ben yazayım.
Yaz bakalım. Madem o kadar yazdın, yaz bakalım.
Birini kişi yarat Yüce Rabbim. Üstünde ne var?
Üstünde bir kırıklık var hayırlara vesile.
Giysi olarak soruyorum Vesile teyzeciğim.
Üstüm eşofman, altım tayt.
Altın tayt mı?
Eski ilişkilerimi yargılayamazsın.
Neydi o bir tane cüce olan, neydi onun adı?
Takiyettin.
Takiyettin! O kadar adamın ismi bu kadar olur mu ya? Adama dikine çizgili isim koymuşlar ki uzun göstersin.
Şebnem Bozoklu'nun bir diğer komedi filmi ise bünyesinde birçok yıldızı barındıran Yılbaşı Gecesi filmi.
Bozoklu bu filmdeki rolüyle herkesin beğenisini kazandı.
2 senenin acısını bu gece çıkaracağız inşallah. Yok artık. Ada ne oldu? 3 gün sokağa çıkma yasağı.
Bence daha güzel. Üçümüz birlikte kutlarız. Ailecek.
Efendim?
Şebnem Bozoklu'nun Biz Böyleyiz, Yok Artık 1 ve 2 filmleri de beğenilen komedi filmleri arasında yerlerini aldı bile.
Hangi rüzgar attı seni buralara?
Ya İstanbul'da iş hayatı, çalışma hayatı, grafik tasarımın geleceği. Bir de böyle hani patron sabahın 7'sinde toplantı set ediyor, kahvaltı yapamıyorsun ancak bir tane muffin. O da sugar free olursa yani. Bu erken set edilen toplantılar yok, deadline'lar bilmem neler anlıyorsun değil mi?
Neyi?
Ya ben çok fazla İstanbulluca konuştum değil mi ya, pardon.
Ata Demirer ve Demet Akbağ ile birlikte rol aldığı Niyazi Gül Dört Nala filminde ise Şebnem Bozoklu herkesi kahkahalara boğmuştu.
Bana memleketin en iyi veterinerini bulun. Zaten en iyileriyle çalışıyoruz değil mi? Daha iyisini bulun.
Gevrek kapı teyzem.
Şerefsiz. Babayımızı hazırlayalım.
Hazırladım daha ne yapayım? Sünnetlik mi giydireyim?